Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Ikea'dan aldığım Kivik koltuk hakkında yorumlarda bulunacağım. Ee, biz bu koltukları rahat koltuk arayışı sürecinde bulduk. Bizim daha önceden e, böyle biraz daha klasiğe, klasiğe yakın bir koltuğumuz vardı ve biz bundan memnun değildik. Oturumu çok sertti. Vaktinde hani sırf görüntüsü var diye aldığımız bir koltuktu. O zaman dikkat etmemiştik öyle. Ama insan zamanla daha bilinçli oluyor ve alışverişlerini de ona göre yapıyor. Yani modaya göre değil de rahatlığa, konfora göre yapıyor. Biz de bu amaçla bir arayışa girdik ve Ikea'dan bu Kivik koltukları almaya karar verdik. Bundan önce <clears throat> benim kafamda olan koltuk aslında Karlstad'tı. Eşimle birlikte biz bu pandemi sürecinde bir Haziran'da Ikea açılır açılmaz hemen gittik ve artık koltuk almamız gerekiyordu. Karlstad'ı denedik. Sonra bir de bu Kivik koltukları denedik. Gerçekten e, bu daha rahat oturumu. Ayrıyeten bunun bütün kılıfları çıkarıp makinede yıkı-, yıkanılabiliyor. Hepsi fermuarlı bu kılıfların. Diğer zaten şu iskeletinde olan bu kılıflarda alttan cırt cırtlı. Bunları zaten kendiniz monte ediyorsunuz. Hepsi de monte olarak veriliyor. Ee, ben orada tabii görüntü olarak Karlstad'a takılı kalınca oradaki müşteri temsilcileriyle görüştüm. Ve onlar da bana dediler ki en çok sattığımız koltuk bu. Kendi evimizde, işte ailemizin evinde, hatta genel müdürlerimiz dahi bu koltuğu kullanıyorlar dedi. Oturumu gerçekten çok yumuşak, sırt kavraması çok yumuşak ee, ve de hafızalı süngeri var. Yani oturduğunuz zaman vücudunuzun şeklini alıyor. Kalktığınız zamansa tekrar eski haline geliyor. Yani sönmüş bir sünger gibi durmuyor. Ebatları da büyük, gayet gösterişli bir koltuk. iki otuz sekiz boyu var bu haliyle. Bu şekilde ben bunu bir de Ikea'dan aldığım böyle bir kumandalıkla tamamladım. Ayrıyeten buralara hani şu bambu servisler oluyor, istediğin şekle giren. Onlardan koyulabilir kolluk niyetine ve orada işte çay ve kahve vesaire koyabilirsiniz. Bu videoyu çekmemdeki amaç bu koltuğu alıp alma niyetinde olanlara bir en azından bir yol göstermek, fikir vermek amacıyla çektim. Biz alalı daha işte iki üç gün oldu ve biz gayet memnunuz. Bu şekilde yumuşaklığını da gösterdim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için.